Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin son ayeti celilesini anlamaya çalışıyorduk. Yedinci ayet gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Evet, bu şekilde bitiyordu. Gadaba uğrayanlar ve sapıklar kimlerdir dediğimiz zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hususta şöyle bir açıklaması varit olmuştur. Efendimiz buyurmuşlardır ki gadaba uğrayanlar Yahudilerdir. Sapıklar da Hristiyanlardır. Tabi burada bütün müfessirlerin ikaz ettikleri, ortak ittifak ettikleri bir açıklama var. O da nedir? Gadaba uğrayanlar aynı zamanda sapıklardır ve sapıklar da aynı zamanda gazaba uğrama durumunda olanlardır. Yani şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz. Allah'ın dosdoğru yolum dediği ve önderi örneği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere sunduğu, bilfiil gösterdiği sırat-ı müstakim olan İslam'ın dışındaki bütün yollar, evet, bütün yaşayışlar, bütün inanışlar, bütün doğru kabul edilen bilgilerin hepsi sapıklıktır ve gazaba uğramaya namzettir. Yani İslam'ın dışında kalan bütün inanışlar ve yaşayışlar gazaba uğrayan ve sapıklık nitelemesiyle kendilerinden söz edilen yaşayışlardır. Efendimizin Yahudileri ve Hristiyanları burada işaret etmesi o toplumda Yahudilerin ve Hristiyanların, insanların kendilerine sunulduğu dinler olduğu için, inanışlar olduğu için, evet, ve kendilerini de Allah'ın gönderdiği dinler olarak lanse ettikleri için ve önder ve rehberleri olarak da Allah'ın peygamberleri olan Hazreti Musa ve Hazreti İsa aleyhisselamları kabul ettikleri için Efendimiz gayril mağdubi aleyhim veleddallin, gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil diyerek Yahudiliğin ve Hristiyanlığın gazaba uğrayan ve sapıklık olan bir yaşayış, bir inanış şekli olduğunun altını çizmiştir. Yoksa gazaba uğrayanlar sadece Yahudilerdir, sapıklar da sadece Hristiyanlardır demek değildir. Ölçü İslam'dır, sırat-ı müstakimdir. O yolun dışında kalan bütün yollar, adları ne olursa olsun, başbuğları, önderleri, liderleri, kimler bulunursa bulunsun, bunların hepsi gazaba uğrayan ve sapık olan yollardır. Rabbim cümlemizi muhafaza etsin. İşte Efendimizin bu gazaba uğrayanlar Yahudilerdir, sapıklar da Hristiyanlar demesinin ortaya çıkardığı gerçek bu olmaktadır ki aralarında fark yoktur netice olarak. Hem gazaba uğramışlardır hem sapıklardır. Bakara suresinin yüz yirminci ayeti celilesi bu noktada bizlere yeterli olan bir ikazdır. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Kesinlikle siz onların inanışlarına, dinlerine, ilkelerine, yaşayış biçimlerine ve topluluklarına katılmadıkça onlar sizden hoşnut olmaz. Evet, bu değişmeyen bir ilahi kanundur. Ve devamında da de ki Allah katında hidayet, gerçek hidayet, gerçek kurtuluş, gerçek hakikate ulaşma hüdallah, Allah'ın hidayetidir. Rabbim cümlemizi hidayete ulaşan ve onun üzerinde yürüyüp inşallah son nefesinde imanla öteye mümin olarak geçen kullarından eylesin.